Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisi analiziyle karşınızdayım. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık Gelin dizisinde. Sizler de Gelin dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Hançer ve Cihan her geçen gün birbirlerine daha da aşık olmaya devam ediyorlar. Hançer tabii ki de arkadaşlar Cihan'a olan aşkından hiç kuşku duymuyor. Cihan da aynı şekilde. Ama dediğim gibi Beyza ve Mukadder'in oyunları ikiliyi birbirinden soğutmaya çalışıyorlar. Ama dediğim gibi onlar ne yaparsa yapsın Cihan ve Hançer aşkı gitgide her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizler de Mukadder ve Beyza'nın oyunları artık bir son bulsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Beyza Hançer'i kullanmaya devam ediyor. Hançer tabii ki de bunun farkına varacaktır ve bir şekilde Beyza'ya karşı oyun kuracağını düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde artık Hançer'in oyun kurucu olması bekleniliyor. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.